Leeds United'la deplasmanda bir bir berabere kalan Manchester United'da Ruben Amorim dönemi resmen sona erdi. İngiliz kulübü Portekizli teknik adamla yollarını ayırdığını açıkladı. Kırmızı Şeytanlar'da takımı geçici olarak Darren Fletcher çalıştıracak. Öte yandan Ruben Amorim, Leeds United'la berabere kaldıkları karşılaşma sonrası istifa etmeyeceğini açıklamıştı. İstifa etmeyeceğim. Yerime başka biri gelene kadar işimi yapacağım. Kontratımın bitmesine on sekiz ay kaldı. Sonra herkes yoluna devam edecek diye konuşmuştu. kırk yaşındaki teknik adam Manchester United'ın başında çıktığı altmış üç karşılaşmada yirmi beş galibiyet, on beş beraberlik ve yirmi üç mağlubiyet elde etti. İngiliz kulübü ligde topladığı otuz bir puanla altıncı sırada yer alıyor. Manchester United, Sir Alex Ferguson'dan sonra on teknik adamla çalıştı. Ancak istediği başarıyı bir türlü yakalayamadı. Peki Kırmızı Şeytanlar bu süreçte hangi teknik adamlarla çalıştı? Gelin bir bakalım. David Moyes, Ryan Giggs, Louis van Gaal, Jose Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Michael Carrick, Ralf Rangnick, Erik ten Hag, Ruud van Nistelrooy, Ruben Amorim.